Hareket. Evet, bugün tümevarımı anlatacağız. Tümevarım standart bir teknik. Matematikte sıklıkla kullanılan bir teknik. Temel olarak da matematiksel önermeleri ispat için kullanılıyor. Ne gibi önermeler ispat için kullanılıyor? Örneğin burada gördüğümüz gibi işte n küp n üzeri n'den küçük, n küp eksi n 3'e bölünebilir. 2 üzeri n'li bir kümenin alt küme sayısı, n elemanlı bir alt kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n. İlk n sayının toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir gibi şeyleri ispat etmek için kullanılıyor. Bu bölümdeki amacımız da aslında bunu göstermek, bu tekniği göstermek. Şimdi temel olarak da aslında iki aşamadan oluşuyor matematiksel tümevarım. Önce bir pozitif tam sayısına bu önerinin doğru olduğunu gösteriyoruz. Ardından da K'nın doğru olduğunu, yani PK'nın bu önermenin K için doğru olduğunu varsayıp K artı 1 için de doğru olduğunu gösteriyoruz. Temel tümevarım ispatı aslında bu şekilde oluyor. Yani iki aşamadan oluşuyor. Şimdi bunu basit bir örnekle anlatalım. Öncelikli olarak bir sonsuz yükseklikte bir merdiven olduğunu düşünelim. Sonsuz basamaklı. Şunu biliyoruz. İlk merdivenin ilk basamağına erişebiliyoruz. Ayrıca K'nıncı basamağına eriştiğimizde K artı birinci, yani bir sonraki basamağa da eriştiğimizi biliyoruz. Bu durumda peki merdivenin bütün basamaklarına erişebildiğimizi söyleyebilir miyiz? Evet. Çünkü birinci basamağa göre, birinci aşamaya göre zaten ilk basamağa erişebiliriz. Sonra birinci basamağa erişebiliyorsak bu ikinci sebepten dolayı da ikinci basamağa erişebiliriz. Gene ikinci sebepten dolayı ikinci basamağa erişebildiğimize göre üçüncü basamağa erişebiliriz. Bu şekilde aslında bütün basamaklara erişmemiz mümkün oluyor. Dolayısıyla sonsuz her n için basamağa erişebiliriz. Buna işte matematiksel tümevarım adını veriyoruz. Şimdi bunun matematiksel gösterimi ve matematiksel tümevarımın prensibi, P bütün n tam sayıları için P'nin doğru olduğunu göstermek istiyorsak o zaman bunu iki aşamada tamamlıyoruz. Önce basis step dediğimiz durumda P1'in doğru olduğunu gösteriyoruz. Sonra inductive step'te, tümevarım aşamasında ise PK doğru iken PK artı 1'i gösteriyoruz. Bu durumda da aslında şunu göstermiş oluyoruz. Yani P1 doğru ve her K için PK doğru iken PK artı 1 doğru ise her N için PN doğrudur. Bunu göstermiş oluyoruz. Burada önemli olan bir nokta matematiksel induction'da PK'nın bütün pozitif sayılar için doğru olduğunu varsaymıyoruz. Çünkü öyle yaparsak aslında bir fallacy'ye düşeriz. O da aslında circular reasoning dediğimiz işte bir şeyi varsayıp onu ispat etmek gibi olmuş oluyor. Biz sadece spesifik bir K için doğru olduğunu varsayıp diğer K artı 1 için doğru olduğunu gösteriyoruz. Şimdi burada tabii bir domino ile de bunu gösterebiliriz. Fikri aslında. Birinci dominonun yıkılabildiğini biliyoruz. Her yıkılan domino için bir sonraki dominonun da yıkıldığını biliyoruz. O zaman birinci domino yıktığımız zaman sırasıyla birinci domino yıkıldığı için ikinci domino, ikinci domino yıkıldığı için üçüncü domino, üçüncü domino yıkıldığı için dördüncü domino şeklinde bütün dominolar ne olabilir? Yıkılabilir. Evet. Şimdi tabii tümevarımın artısı ve eksisi dersek nedir artısı ve eksisi? Tümevarımın artısı bir konjektür verildiği zaman bu konjektürün doğru olduğunu gösterebiliyoruz. Dolayısıyla biz elimizde her n için göstermesi gereken bir formül varsa bunu ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz tümevarım yoluyla. Buna karşılık kötü tarafı bu bir teknik aslında. Sadece bir araç. Bu araç olduğu için genelde ispatlarda göreceğiz birazdan bol miktarda örnekle aslında bir süreci tekrarlıyor olacağız. Bu bize çoğunlukla bir şey kazandırmayacak. Ne kazandırmayacak? Bir insight kazandırmayacak. Yani bu teorem niye doğru? Neden böyle bir şey oluşuyor? Bunu göstermektense sadece matematiksel olarak süreci işletiyor olacağız. Bu da tabii yeni teoremlerin bulunmasını engelleyen bir şey. Bu yolla diyelim. Şimdi örnekler üzerinden gidelim. Örnekler üzerinden gittiğimiz zaman teoremler, toplama teoremleri, toplama ile ilgili örnekleri göreceğiz. Eşitsizlikleri göreceğiz. Kümelerle ilgili sonuçları göreceğiz vesaire vesaire. Şimdi her gördüğümüz örnekte de aslında neyi göreceğiz? Önce basic step'i göstereceğiz. Arkasından inductive step'i yapacağız. Yani basic step'te temel aşamayı göstereceğiz. Inductive step'te de K için doğruysa K artı 1 için doğru olduğunu gösteriyor olacağız. Şimdi ilk örnekle başlayalım. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Şimdi basic step'le temel aşamayla başlarsak P1'in doğru olduğunu göstermemiz lazım. Ne yapıyoruz? N yerine 1 yazıyoruz. Sol taraf ne olacak? 1 olduğu için tek başına sadece 1 kalacak. Sağ tarafta da n yerine 1 koyduğumuz için 1 çarpı 2 bölü 2'den 2 cevap 1 çıkacak. O zaman doğruymuş. Sol tarafta da 1 çıktı. Sağ tarafta da 1 çıktı. Dediğimiz gibi bu basic step genelde çok çok basit.
Inductive step'e gelirsek de birden K'ya kadar olanların K çarpı K artı 1 bölü 2 olduğunu varsayıyoruz. PK'nın doğru olduğunu. Neyi bulmaya çalışıyoruz? Birden K artı 1'e kadar olan toplamın bu formülde K artı 1 yerine konduğunda çıkan sonucun doğru olduğunu göstermeye çalışıyoruz. O zaman ne yapacağız? Birden K'ya kadar olanları biliyoruz. Burayı göstermeye çalışıyoruz. Yani aslında şu sol tarafın sağ tarafa eşit olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Ne yapacağız? Sol taraftan başlayarak matematiksel işlemler yardımıyla sağ taraftaki formüle gitmeye çalışacağız. Birden K'ya kadar olanların toplamının K çarpı K artı 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Yanına K artı 1 eklediğimizde K çarpı K artı 1 bölü 2 artı K artı 1. Büyük yukarıya 2 koyuyoruz. K çarpı K artı 1 artı 2 çarpı K artı 1'den K artı 1 parantezinde K artı 1 çarpı K artı 2 bölü 2, yani üstte verdiğimiz formülü bulmuş oluyoruz. Şimdi ikinci example'da bir konjektür ortaya atacağız ve bu konjektürün doğru olduğunu göstermeye çalışacağız. Konjektürümüz şu. Birden ilk n tane tek sayının toplamı nedir? Şimdi önce birden başlayalım. Birinci tek sayı 1. İkinci tek sayı, ilk iki tek sayının toplamı 4. İlk üç tek sayının toplamı 9. İlk dört tek sayının toplamı 16. Bu şekilde gidiyor. Şimdi bakıyoruz sayılar 1, 4, 9, 16 ve 25. O zaman ne oluyor? Her seferinde bir sayının karesi oluyor. O zaman diyoruz ki konjektürümüz 1'den 2n eksi 1'e kadar, yani n'inci tek sayıya kadar olan sayıların toplamı n karedir diyoruz. Şimdi bu bir konjektür. Daha ispat etmedik. Sadece tahmin ettik. Şimdi bu konjektürü ispat etmeye çalışalım. İlk bir tane tek sayı için P1 demek aslında 1 demek. Sol tarafta bir tane 1 var. Sağ tarafa da n yerine 1 koyduğumuzda 1'in karesi de 1 olduğu için 1 eşittir 1 temel aşama ispat edilmiş oluyor. Şimdi inductive step'e gelirsek birden 2k eksi 1'e kadar olan tek sayıların toplamının k kare olduğunu biliyoruz. Bunu varsayıyoruz. Sonra bunun üzerine sol tarafa n artı 1. yani k artı 1. Tek sayıyı ekledik. Şimdi bunun buraya k artı 1 konduğundaki sayı olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla 1'den 2k eksi 1'e kadar olan sayıları koyduk. Yanına 2 artı 1. Bakın bu yine sol taraftan sağ tarafa gitmeye çalışıyoruz. K eksi 1'e kadar olan sayıların toplamı k kare. Yanına 2k artı 1 koyduğumuzda k kare artı 2k artı 1'den k artı 1'in karesini elde etmiş. Yani sağ taraftaki değeri elde etmiş oluyoruz. Evet. Şimdi başka bir örnek. 1'den 2 üzeri n'ye kadar 2'nin üstlerinin toplamının 2 üzeri n artı 1 eksi 1 olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Bütün Sıfır negatif olmayan sayılar için. Şimdi önce n yerine sıfırla başlıyoruz. Basic step. N yerine 0 koyduğumuzda 2 üzeri 0 1. Yani sadece ilk değeri. Zaten hep genelde öyle yapıyoruz. Koyuyoruz. Sağ tarafa 0 koyduğumuz zaman 2 üzeri 0 artı 1, 2 üzeri 1 eksi 1'den 1 çıkıyor. O zaman 1 eşittir 1 olduğu için bu basic step'i ispat etmiş oluyoruz. Şimdi inductive step'e gelirsek 1'den 2 üzeri k'ya kadar olan sayıların toplamının 2 üzeri k artı 1 eksi 1 olduğunu varsayıyoruz. Bunun üzerine 2 üzeri k artı 1'i sol tarafa eklediğimizde 1'den 2 üzeri k artı 1'e kadar olan sayıların toplamının buraya k artı 1 koyduğumuzdaki sayı olan yani 2 üzeri k artı 2 eksi 1 olduğunu göstermemiz lazım. Şimdi sol tarafı yazdık. İspat etmeye çalıştığımız şey. 1'den 2 üzeri k'ya kadar olan sayıları toplamını biliyoruz. Neymiş o? 2 üzeri k artı 1 eksi 1 yerine koyduk. Yanına da 2 üzeri k artı 1'i ekledik. Çünkü burada o 2 üzeri k artı 1 vardı. Şu toplam 2 çarpı 2 üzeri k artı 1 olur. 2 tane olduğu için. Eksi 1. 2 çarpı 2 üzeri k artı 1 de 2 çarpı 2 üzeri k artı 2 eksi 1 olur. Dolayısıyla bu da erişmeye çalıştığımız sayı olduğunu göstermiş oluyoruz. Son toplam formülü de bu. Sıfırdan n'ye kadar j, AR üzeri j. Bunu daha önce göstermiştik formüllerde. A, AR, AR kare, AR üzeri n'in AR üzeri n artı 1 eksi A bölü R eksi 1 olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi ilk değerle başlayalım. C eşittir 0 için sol tarafta sadece A var. Buraya 0 koyduğumuzda A R üzeri 1 yani AR eksi A bölü R eksi 1'den A parantezini alırsak R eksi 1 bölü R eksi 1 gider kendi kendine A kalır. Dolayısıyla sol taraftaki değerle aynı. Bulduk. Gelelim inductive step'e. A çarpı A artı R pardon çarpı değil toplam A R kare A R üzeri K'nın A R üzeri K artı 1 eksi A bölü R eksi 1 olduğunu varsayıyoruz. Sonra da buna sol tarafa A R üzeri K artı 1'i ekliyoruz. Ve buradan da bunun içinde K artı 1 konduğu formüle ulaşmaya çalışıyoruz. Sol tarafın toplamının bu olduğunu biliyoruz. Yanına A R üzeri K artı 1'i ekledik. Şimdi paydaları eşitleyelim. Sağ tarafa R eksi 1 koyduk. O onunla çarparsak A R üzeri K artı 2 eksi A R üzeri K artı 1. Topladığımız zaman A R üzeri K artı 1'ler burada götürür. Birisi artı birisi eksi. Sol tarafta A R üzeri K artı 2 eksi A bölü R eksi 1'den aslında buradaki K artı 1'de koyduğumuz formüldeki sonucu elde etmiş oluruz. Dolayısıyla PK'dan gene aynı şekilde ilerleyerek bulduk. Şimdi gelelim bunlar eşitliklerde. Yani eşitliklerde temel olarak ne yapıyoruz? Eşitliklerde K'ya kadar olanı tutuyoruz. Onun formülünü yerine koyuyoruz. Sonra K artı 1'deki durumu yanına ekleyip o formülü aritmetik işlemlerle K artı 1'e eşit olduğunu gösteriyoruz. Şimdi eşitsizliklere geçiyoruz. Eşitsizliklerdeki taktiğimiz ne olacak? Eşitlik olmadığı için formülde yerine koymak yerine eşitliği kullanacağız. Şimdi görüyoruz.
N küçük eşittir 2 üzeri n bütün n pozitif sayılar için. Bunu matematiksel tümevarımla gösterin diyoruz. Şimdi önce 1 için doğru olduğunu gösterelim. Yani n yerine 1 koyalım. 1 küçük eşittir 2 üzeri 1. Doğru. 1 2'den küçük. Mantıklı. Doğru geçtik. Inductive step'e geçelim. Şimdi k doğru iken 2 üzeri k, pardon, k doğru iken k artı 1'in doğru olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Yani k doğru demek k'nın 2 üzeri k'dan küçük olduğu demek. E biz ne yapmaya çalışıyoruz? K artı 1'in 2 üzeri k artı 1'den küçük olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi sol taraf, şimdi bu eşitsizlik sol tarafı farklı, sağ tarafı farklı. Ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Sol tarafı sol tarafa benzetmeye çalışacağız. Sağ tarafı da ulaşmaya çalıştığımız şeyden daha küçük olduğunu göstereceğiz. Nasıl yani? Şimdi görelim. K'nın 2 üzeri K'dan küçük olduğunu biliyoruz. Sol tarafa benzetmek için her iki tarafa artı 1 ekliyoruz. Dolayısıyla K artı 1 2 üzeri K artı 1'den küçük. Şimdi sol tarafı elde ettik. Bundan küçük olduğunu biliyoruz. Şimdi bunun da K artı 1'dekinin sağ tarafından küçük olduğunu gösterirsek iş bitmiş olacak. Yani A B'den küçük, B de C'den küçükse A C'den küçük gibi. 2 üzeri K artı 1'de bu tarafa benzetmek için bunun yerine 2 üzeri K koyuyoruz. Her ne kadar çok büyük bir şey koyuyoruz gibi gözüksek de bunu yapmamızın sebebi şu. Buraya 2 üzeri K koyduğumuzda hop bizim istediğimiz K'lı formülü elde etmiş oluruz. Bakın aslında çok büyük bir şey koyduk ama bu bir taktik aslında. Amaç sadece sağ taraftaki değerden küçük olduğunu kesin garanti. Şimdi gene benzer bir şey. 2 üzeri n'nin n faktöriyelden küçük olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Fakat buradaki basisimiz 4. Dolayısıyla 4 ile başlayacağız. Önce 4'ü yerine koyalım. 2 üzeri 4 küçüktür 4 faktöriyel. 2 üzeri 4 kaç? 16. 4 faktöriyel kaç? Ne oluyor? 2 üzeri 4 küçüktür 4 faktöriyel yani 24. Doğru. Şimdi inductive step'e gelirsek önce k için doğru olduğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla 2 üzeri k küçüktür k faktöriyel. Şimdi 2 üzeri k küçüktür k faktöriyelken 2 üzeri k artı 1'e çıkmak için sol tarafı benzetmek için 2 ile çarpıyoruz. Bu durumda 2 üzeri k artı 1 2 çarpı k faktöriyelden küçük. Her iki tarafı 2 ile çarptık. Şimdi bu 2 çarpı k faktöriyeli sağ taraftaki k artı 1'deki olana benzetmeye çalışıyoruz. Yani 2 yerine k artı 1 koyuyoruz. Bunu koyabiliriz çünkü k'nın 4'ten büyük olduğunu biliyoruz. O zaman 4'ten büyük sayılar için 2 zaten mecburen k artı 1'den küçük. Daha daha büyük bir şey koyuyoruz. Aynı biraz önce 1 yerine 2 üzeri k koyduğumuz gibi. Amacımız sağ tarafta k artı 1 faktöriyeli elde etmek. Zaten de onu elde ettik. Şimdi başka bir ispat. Bu birazcık daha karışık. Birden j'ye kadar olan sayıların terslerinin toplamı yani 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü j'nin harmonik toplam olduğunu biliyoruz. Örneğin H4, H4, 1, 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4'ten 25 bölü 12 çıkıyor. Şimdi diyoruz ki ispat etmeye çalıştığımız şey şu. H2 üzeri n 1 artı n bölü 2'den büyük ya da eşittir.
Şimdi önce 0 için yerine koyalım. Yani H0 için 1 çıkıyor sonuç. Sağ tarafa koyarsak da 1 artı 0 bölü 2'den 1 çıkıyor. Dolayısıyla 1 büyük eşittir 1 doğru. Inductive step'e bakalım. Önce H2 üzeri K büyüktür 1 bölü 2 büyük eşittir 1 bölü 1 artı K bölü 2 olduğunu varsayıyoruz. Dolayısıyla şu sol taraf elimizde var. Ama biz ne istiyoruz? Sol tarafı H2 üzeri K artı 1'e benzetmek. O zaman şunları ekliyoruz. Bunları sağ tarafa eklersek sol tarafta H2 üzeri K artı 1 elde ederiz. Şimdi şu tarafın 1 artı K bölü 2'den büyük olduğunu biliyoruz. Şu taraf. Bu tarafa da daha kesin büyük oldu, daha küçük bir şeyler ekliyoruz. Dolayısıyla mesela 2 üzeri K artı 1, K artı 1, 2 üzeri K artı 1'den nedir? Büyüktür. Dolayısıyla buralara daha küçük şeyler eklersek, yani 1 bölü 2 üzeri K artı 1 yazarsak o zaman ne olacak? 2 üzeri K tane 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri K artı 1 olacak. Çünkü her biri 1 bölü 2 üzeri K artı 1 bölü 2 üzeri K artı 1 ile yer değiştirdik. O zaman ne olacak? Sonuç 2 üzeri K bölü 1 bölü 2 üzeri K artı 1'den 1 bölü 2 çıkar. O da zaten 1 artı K artı 1 bölü 2 olacak. Evet. Gelelim bölümlerle ilgili örneklere. Burada da mesela n küp eksi n'in 3'e bölündüğünü göstermeye çalışıyoruz. Örneğin ne olsun? N küp eksi n 3'e bölünebilir. Şimdi P1'in doğru olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Önce basic step'te. 1 koyduğum zaman 1'in küpü eksi 1 0 3'e bölünebilir. Bu kolay. Şimdi gelelim bizim göstermeye çalıştığımız k doğru iken, yani k küp eksi k 3'e bölünebilirken k artı 1'in küpü eksi k artı 1'in de 3'e bölünebildiğini göstermeye çalışıyoruz. Şimdi buradaki amacımız, buradaki bölünebilmelerdeki taktiğimiz şu. Bir şeyin bölünebildiğini göstermeye çalışıyoruz. Bölünebildiğini bildiğimiz bir şeyle başka bir şeyin toplamı şeklinde yazıyoruz. Aslında gene toplam formülü gibi benzetiyoruz. K artı 1'in küpü eksi k artı 1'i yazıyoruz. Açtık. K küp artı 3k kare artı 3k artı 1 eksi k artı 1. Bunun sol tarafını k küp eksi k'ya eşitliyoruz. Şurayı. Sağ tarafa da kalanları koyuyoruz. Şimdi buraya böyle koymamızın sebebi şu. K küp eksi k'nın 3'e bölündüğünü biliyoruz. Çünkü k doğru diye varsaymıştık. Sağ tarafa bakıyoruz. Ama sağ tarafta zaten 3'e bölünebilir. Çünkü 3 ile çarpılmış. O zaman bu da 3'e bölünebilir. Bu da 3'e bölünebilirse k artı 1 için olan formül 3'e bölünebilir demektir. Dolayısıyla bunu ispat etmiş oluyoruz. Benzer bir soru. 7 üzeri n artı 2 artı 8 üzeri 2n artı 1'in 57 ile bölünebildiğini göstermeye çalışıyoruz. Şimdi temel steple başlıyoruz. N kaçla başlıyoruz? 0'la. 0 koyarsak 7'nin karesi artı 8 üzeri 1. Nedir? 57. Zaten biz 57'ye bölünebildiğini ispat etmeye çalışıyorduk. 57 57'ye bölünür. Basit.
Şimdi gelelim K artı 1'li duruma. K doğru iken yani 7 üzeri K artı 2 artı 8 üzeri 2K artı 1 57'ye bölünürken K artı 1 koyduğumuzda yani 7 üzeri K artı 3 artı 8 üzeri 2K artı 3'ün bölünebildiğini göstermeye çalışıyoruz. Şimdi bu sayıyı yani K artı 1'li olanı K'lıya benzeteceğiz. Ne yapacağız o zaman? Buna ilişkisini kurmamız lazım. 7 üzeri K artı 3 nedir? 7 çarpı 7 üzeri K artı 2. 8 üzeri 2K artı 3 nedir? 8'in karesi çarpı 8 üzeri 2K artı 1. Şimdi burada 7 üzeri K artı 2, 8 üzeri K artı 1 cinsinden yazmamız lazım. Onu böyle yazıyoruz. 7'yi de çarpan olarak koyuyoruz. Bakın şu kısım önceki K'lı durum. Bunu 7 ile çarptık. Sağ tarafta da ne kaldı? Bu 57'li kısım kaldı. O da çünkü bu 64 eksi 7'den. Şimdi burası zaten 57'ye bölünebilir. Biliyoruz. PK doğru olur. Burası da 57'ye bölünebilir. Çünkü 57 ile çarpılıyor. O zaman demek ki tamamı 57 ile bölünebilmiş oluyor. Şimdi son örneğimiz kümelerle ilgili bir örnek. Standart bir örnek. N elemanlı bir kümenin 2 üzeri n tane alt kümesi olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi önce sıfırla başlayalım. N 0 için boş küme. Sıfır eleman olan küme boş küme. Onun kaç alt kümesi var? 2 üzeri 0 1 olduğu için boş kümenin de bir boş alt kümesi var kendisi. Doğru. Şimdi inductive step'e geçtiğimiz zaman da ne yapmaya çalışıyoruz? K doğru iken K artı 1'in doğru olduğunu göstermemiz lazım. Yani K elemanlı bir kümenin 2 üzeri K tane alt kümesi varsa K artı 1 elemanlı kümenin 2 üzeri K artı 1 alt kümesi vardır. Bunu göstermemiz lazım. Şimdi bunun için taktik yapıyoruz. Şöyle bir taktik. K elemanlı küme var. Bir de yanında ekstra bir eleman olacak. K artı birinci olarak. Mesela A yıldız gibi bir eleman olsun. Bu A yıldız gibi olan kümenin alt kümeleri nasıl olabilir? Ya A yıldızın olduğu kümeler olabilir ya da A yıldızın olmadığı alt kümeler olabilir. Ama burada şunu biliyoruz. A yıldızın olduğu her küme için A yıldızın olmadığı bir küme var. Doğal olarak. Dolayısıyla A yıldızın olmadığı alt kümeler zaten önceki alt kümeler. Yani 2 üzeri K tane. Onların her birinin yanına A yıldız koyduğumuz zaman A yıldızın olduğu alt kümeler olur. Onlar da 2 üzeri K. O zaman toplam 2 üzeri K artı 2 üzeri K'dan 2 üzeri K artı bir tane alt küme olmuş olur. Evet. Temel olarak böyle geçiyoruz son olarak. İspatları nasıl yapıyoruz tümevarımda, sınavda veya başka yerlerde? Önce statement'ı, önermeyi söylüyoruz. Her n için bu doğrudur. Bunu ispat etmeye çalışıyoruz. Sonra basis step diyoruz. Basis step'in doğru olduğunu gösteriyoruz. Bu basit oluyor dediğim gibi en başta. Sonra inductive step diyerek önce PK'nın doğru olduğunu, neyin doğru olduğunu varsaydığımızı yazıyoruz. Sonra neyin doğru olduğunu göstermeye çalıştığımızı yazıyoruz. Sonra bu PK'nın doğru olduğunu bilerek PK artı 1'in nasıl ispat edildiğini gösteriyoruz. Bunu ispat ediyoruz.
Bunu yaptığımız zaman inductive step'in tamamlandığını söylemiş oluyoruz. Bu durumda hem basic step hem inductive step tamamlandığı için de ispatın tamamlandığını söylüyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar.